Sayın seyirciler, merkeze bağlı Yurtbaşı beldesindeki su kuyularından üniversitede test çalışması için alınan su örnekleri arsenikli çıkınca kuyuların kapatılması gündeme geldi.
Yurtbaşı beldesindeki su kuyularından üniversitede tez çalışması için alınan su örnekleri arsenikli çıkınca kuyuların kapatılması gündeme geldi.
Görüldüğü gibi oldukça fazla gaz var. Gazın, gazın baloncuklarını burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. E, bu gazın niteliği daha çok karbondioksit ve kısmen de kükürt şeklinde gözleniyor. Ve yoğun bir gaz çıkışı var.
Yurtbaşı beldesinde bulunan su kuyularındaki arsenik oranının Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği verilerin çok üzerinde çıkması üzerine Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ahmet Şaşmaz, kullanılan mevcut su kuyularının acilen kapatılması gerektiğini söyledi.
Daha önceki yıllarda e, Yurtbaşı yöresinde bir arsenik kirli, kirliliğinin varlığıyla ilgili bir takım duyumlar almıştık. Bu duyumların doğruluğunu belirlemek amacıyla bir yüksek lisans öğrencimle birlikte bir özellikle yüzey ve yeraltı sularındaki arsenik kirliliğinin boyutlarını belirlemek amacıyla bir çalışma yaptık. Bu çalışma Fırat Üniversitesi B A P birimi tarafından desteklendi ve sonuçlandı. Bu çalışma kapsamında bölgedeki kuyularda örnekleme yaptık. Aşağı yukarı kırk Yurtbaşı'nın kuzeyinde özellikle Gurbet Mezrası ve Sedeftepe yörelerine ait bu, bu bölgedeki kuyularda örneklemeler yaptık ve bu örneklemeler sonucunda çok sayıda kuyunun arsenik açısından önemli oranda kirlendiğini gördük. Ki bu kirlenmenin boyutları o kadar yüksek oranda ki kırk kuyunun yirmi dokuzunda Dünya Sağlık Örgütü'nün vermiş olduğu on P P B değerin üzerinde değerler gözlenmiştir. Özellikle bu kuyulardan yaklaşık sekiz on tane kuyu dört yüz ile on beş bin P P M gibi yüksek değerlere sahip.
Profesör Doktor Şaşmaz, test konusu için Yurtbaşı beldesinde bulunan kuyularından alınan örneklerin analizi için Kanada'ya göndermesi üzerine bu gerçeğin ortaya çıktığını kaydetti.
Ve bir de, bu kuyuların bir diğer özelliği de yüksek oranda gaz içeriyor. Bu gazları hem tattığınızda kokusuyla ve kokladığınızda bu gazı rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Ve bu kuyuların kesinlikle sağlık açısından kullanılmaması gerekir. İçme suyu olarak kullanılmaması, sulama suyu olarak kullanılmaması gerekir. Çünkü yiyecek zincirine girecek olan bu toksik metaller, zehirli metaller bir şekilde bir şekilde insan sağlığını, çevre sağlığını da dolaylı olarak etkilemekte. Bu çalışma yaklaşık bir buçuk yıllık bir zamanı, zaman içerisinde gerçekleştirildi.
Ve bu çalışmanın sonuçlarının da oldukça önemli olduğunu, bölge bölgedeki ağır metal kirliliğinin boyutlarını belirlemek amacıyla oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz.
Yurtbaşı Belediye Başkanı Mustafa Ergin ise belediyeye ait dört kuyuda arsenik çıktığı için kapattıklarını ifade ederek, Yazıkonak mevkiinde açtığımız kuyu ile beldenin su ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Elazığ'ın içme suyunu karşılayacak olan Hamza Bey Barajı'nın tamamlanması ile beldenin de su ihtiyacı bu hattan sağlanacak dedi.